Bir yerde bul beni, doğuştan yabancı. Hafızam silindi kaldı toprak altı. Nemli rüzgar, daraltan akşam. İnatla yazıyorum diğer taraftan. Bir yerde bul beni, doğuştan yabancı. Hafızam silindi kaldı toprak altı. Nemli rüzgar, daraltan akşam. İnatla yazıyorum diğer taraftan. Bir yerde bul beni, doğuştan yabancı. Hafızam silindi kaldı toprak altı. Nemli rüzgar, daraltan akşam. İnatla yazıyorum diğer taraftan. Şair ismi verilmiş sokaklarında şehrin. Yürüyordun şiir gibiydin. Kendi kahrımın gizemli dehşetiyle ben. Keşke üzülseydim, canlı gömüldüm. Demek şansımız dönmeyecek. Madem öyle çölde kırılmış kürek çek. Halı desenlerinde gözlerim bir müddet. Bir anlık değil bak, ömürlük bu cinnet. Kayra şimdi git başımdan. Buyur sayıkla, senindir uykular. Gözlerinde heves, hızla kaybeder kan. Beni hatırlasan yeter, tek bir akşam. Bir yerde bul beni, doğuştan yabancı. Hafızam silindi kaldı toprak altı. Nemli rüzgar, daraltan akşam. İnatla yazıyorum diğer taraftan. Bir yerde bul beni, doğuştan yabancı. Hafızam silindi kaldı toprak altı. Nemli rüzgar, daraltan akşam. İnatla yazıyorum diğer taraftan. Bu yırtık avuçlarda kirlenen zaman. Gözlerinde intikam parıldayanlar. Fani dünya, ölümsüz akşam. Kendine gaddar, karanlık yıllar. Hayat bir yanda, ben diğer tarafta. O gün ne duydum öyle inandım hayata. Her halükarda gözlerim tavanda. Gözlerim tavanda, gözlerim söver sana. Siz de gördünüz mü söyleyin. Kirli bakışlarda gizli yaz cinayeti. Tükendiğinde sabrımın mecali. Ne tuhaf bir lanet hatırlamak bir tek seni. Bir yerde bul beni, doğuştan yabancı. Hafızam silindi kaldı toprak altı. Nemli rüzgar, daraltan akşam. İnatla yazıyorum diğer taraftan. Bir yerde bul beni, doğuştan yabancı. Hafızam silindi kaldı toprak altı. Nemli rüzgar, daraltan akşam. İnatla yazıyorum diğer taraftan. Bir yerde bul beni, bir yerde bul beni. Doğuştan yabancı, doğuştan yabancı. Bir yerde bul beni, bir yerde bul beni. Doğuştan yabancı, doğuştan yabancı.